Çarım. <clears throat> Ses kısalım. Arkadaşlar çarım böyle. Arkadaşlar isteklerinizi bekliyorum. Görev varmış yani. Ne görevi be? Ne görevi be ya? Abi bu da çok sıkıntı ha. Sıkıntı yok. Ama var işte burada. Burada sıkıntı var hala. Abi tıklayamıyorum ya. <clears throat> Arkadaşlara gir. Aga bu kaybedilmiyor mu be ya? Başlamamış mı? Nasıl başlamaz aga? Live diyor. Bir kalp bile var. Bir kalp var bir. Bekleyin bir. <clears throat> Ha, doktorum geldi. Üstte de siz de görüyorsunuz yani. Videolar. Arkadaşlar ben cevap veremiyorum ya. Bu ne ya? Yeter ya. Minecraft chat. Arkadaşlar şu an şeye <laughs> tıklıyorum. Ha tamam. Aga buldum aga. Hı, tamam biliyor yazıyor biliyor tamam. Hı, şimdi görebiliyorum yazıyor ama ben yazamıyorum. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi. Sen çok sevgi neden böyle yaptın? <laughs> Pilot tamam yazmış Ömer arkadaşım. Hala abone kazandiriyoruz. Ha şunun fotoğrafını çekek be ya. At kardeşim. Gel kardeşim. <clears throat> Arkadaşlar yeni gelenler için abone mi kazandırsak ne yapsak artık? Aga nasıl olmaz ya?